Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık bir salata tarifiyle geldim. Hem çok nefis oluyor hem de bir o kadar kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen tarife geçelim. İlk olarak domateslerimizi haşlayacağız. Kurutulmuş domatesleri kaynar suda bir 10 dakika bekletelim. Dilediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Ben fazlaca koydum. Dolapta da bozulmadan uzun süre muhafaza edebileceğiniz bir salata tarifi oluyor. Domatesleri güzelce süzdüm. Fazla suyunu aldıktan sonra küp küp minik minik olacak şekilde doğruyorum. Bu şekilde böyle sadece 2'ye bölüp 3'e bölüp de bırakabilirsiniz ama kaşığa gelecek servisi kolay olsun diye minik minik doğradım. Diğer ekleyeceğim malzemelerle orantılı olsun diye. Domatesleri güzelce doğradıktan sonra geniş bir kabın içerisine alalım. Ardından diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kuru domateslerin ardından dilediğiniz kadar peynir ekliyorsunuz. Beyaz peynir olabilir, süzme peynir olabilir, kaşar peynir olabilir, hangisini seviyorsanız. Köy peyniri kullandım ve çok yakıştığını düşünüyorum. Çok beğendim. İçerisinde erimeyecek, dağılmayacak bir peynir kullanırsanız sizler de daha iyi olur. Baharatlarımız nane, pul biber, biraz kekik ve tuz. 2-3 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak miktarı da ekleyeceğiniz malzemelerle orantılı olsun. Dediğim gibi kurutulmuş domatesleri fazla kullandığım için sarımsakları da fazla kullandım. Ardından yeşil zeytinim var. Yeşil zeytini doğramış olduğum peynirlerimi ve yeşilliklerimi ilave ediyorum. Az önce erimeyen peynir dediğim kastım içerisinde dağılmayacak, ezilmeyecek bir peynir olsun. Bolca maydanoz ilave ediyorum. Baharatlarımızı yine damak zevkimize göre ilave ederek salatamızı lezzetlendirelim. Kekik, pul biber ve nane ilave ediyorum. Nar ekşisi ve bolca zeytinyağı ilave ediyoruz. Kavanoza koyacak olanlar, fazla kalan kısmı kavanoza koyacaksanız üzerine mutlaka biraz daha zeytinyağı gezdirin. Bozulmasını engellersiniz. Cevizimi de küp küp doğruyorum ve içerisine ilave ediyorum.
Salatamız bu kadar. Gerçekten kahvaltı sofralarına yakışacak nefis bir tarif. Bir o kadar da pratik oluyor. Mutlaka deneyin. Ve kavanozu dolabınızdan eksik etmeyeceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor böyle kızarmış ekmekle. Daha önce denememiş olan varsa bu malzemelerle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından da gösterecek olursak salatamızın son hali bu şekilde. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da tariflere ait görselleri yollayabilirsiniz. Videomu ilk kez izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Hemen kıvamını da gösterdikten sonra videomu sonlandırıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.